Temiz deniz havası. Gıda zehirlenmesini yaşadım. Burası hiç. <laughs> Popeye Village'e doğru yürüyorum. Manzaram. Ya inşallah kaybolmam ya. yirmi dakika yürüme mesafesi gösteriyor. Yürüyorum ama doğru mu bilmiyorum. Google Maps biraz güncelleşebilir. Tek başınayım. Kuşlarla birlikteyim. Cıvıltılarını duyabilirsiniz. Kuşlar cıvıltılar mı? <laughs> İnşallah. Güneş vuruyor. Düne göre kalın giyindim. Yoruldum biraz. <laughs> Daha yürüyeli yedi dakika oldu. Neyse ya, manzara güzel. Bir de yani gerçekten bugün beş Ocak iki bin yirmi beş ve hava bu kadar güzel. Ya o yüzden şikayetçi değilim. <laughs> Okey, buradan bir hayvanlar falan geçiyor. Seslerinden duydum. Tamam. Ben fazla yorulmadan galiba enerjimi yürümeye harcayayım. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel. yüz bir numaralı otobüste geliyor. Hemen bunu almadım çünkü aynı vakte geldik işte, bir de yürümek istedim. Manzara da çok fena güzeldi ha. Çok çok güzeldi, çok komikti. Bildiğin çocukluğuma geri döndüm. Burası benlik. Böyle dişçi vardı, manav vardı, fırıncı vardı ama burası gerçekten benlik. Aa, çok güzel.
Na kuchnia.
Nie można. I spójrz.
Patrzcie, rybę mają w tym.
Çiçekçideyim. <laughs> Bilmeyenler için burası bir film seti. Temel Reis için çekilmiş bin dokuz yüz seksen senelerinde. Güzel yer ya ama öyle büyük değil, küçük. Tabii e, film çektiğinde açıları değiştirirsen çok büyük bir yermiş gibi gözükebiliyor. Güzel ya.
Come Lea de, come Lea De Luca la cabina.
Hep setten kalma yerler. Bayılıyorum böyle backstage'lere. Sırf bu manzara için gelmenizi tavsiye ediyorum. Ya güzel, ben çok beğendim. Şovlar çok çok güzel, çok çok eğlenceliydi. Tek başınıza çok gelmenizi tavsiye etmiyorum. Ya fotoğraflarda koskocaman gözüküyor ama öyle kocaman bir yer değil açıkçası. Hmm, biletinizin içerisinde popcorn, postkarta ve kadının dediği bir şey anlayamadım, duymadım. Başka bir şey daha içerisinde ücretsiz alabiliyorsunuz. on beş euroya aldım. Gerçekten çok çok güzel. Ya manzara için gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Onun dışında öyle yani. Bence max iki saat. Daha fazla vaktinizi buraya ayırmanıza gerekmez. Ben de yavaştan gideyim artık, temiz deniz havası.
Bu meyve İsviçre'de satılıyor ama hiç yemedim. Merak ettim şimdi. İsviçre'ye dönerken yiyelim bundan. Temel Reis'i görmeye de gittik. <laughs> Anlattım zaten. Şimdi eve dönüyoruz. Acıktım. <laughs> Sabahleyin sadece böyle çikolatalı, yani pain şokola yedim, çikolatalı ekmek yedim. Saat, saat geçiyor. Güne, güneş batmak üzere zaten. Gidelim yemek yiyelim. Bir, bir buçuk saatlik yol bizi bekliyor. Dediğim gibi yirmi dakika yürüdüm bir de. Otobüsten bir saate geliyorsunuz. iki euro ödüyorsunuz. Öyle. Güneş güzel vuruyor. Hava güzeldi ya. Gerçekten çok güzeldi. Hiç üşümedim. Hatta terledim. Ondan sonra gittim. Alttaki giydiğimi çıkarttım. Sonra tekrardan giydim çıkmadan önce. Öyle. Malta havası. Gençler akşam oldu bile. Saat altıda o <laughs> benim için meşhur İtalyan restoranı açılıyor. Oraya yemeğe gideceğim. Yarım saat kaldı altı olması. Yoruldum bugün bayağı. Orada makarna yiyeceğim. Ve tiramisu. <laughs> Biliyorum da dondurma da yiyecektik ama kalsın ya, boş verelim bu sefer de dondurmayı. Konuşamıyorum yorgunluktan. Gerçekten çok yoruldum bugün. Hop. Otel odasına geri döndüm. Hemen bir fit check yapalım. Kot pantolon, üst, kat kat giyindim bugün. Deri ceketi ve şalım. Ben makarnayı hiç beğenmedim. Sıfır. Böyle aşırı teneke kokuyordu. Yani domatesler taze değildi, tenekedendi, çok demir kokuyordu. On üzerine dört verdim o yüzden. Um, gitti. <laughs> Gittim kendime iki dilim tiramisu aldım. Şu geçen beğenmiştim ya. Ondan dedim bu sefer hiç riske falan girmeyeyim. Yeni bir mekana gidip tiramisu sipariş etmeyeyim. Çünkü bunun güzel olduğunu biliyorum. Ben şimdi bir tiramisu yiyeyim. Sonra üstlerimi falan değiştireyim. Sonra tekrardan görüşürüz.
Canolar, ben galiba gıda zehirlenmesini yaşadım. O makarnaya dört verdim. dördü geri alıyorum. sıfır veriyorum. Çok çok kötü oldum. Altı buçukta yedim. Şu an saat on bir buçuk. Ancak kendime geldim. Saatlerce şurada uzanıyorum. Midem çok yandı ama artık iyiyim, geçti. <sighs> Rosso Pomodoro diye bir restoran. Hemen şurada Point Mall diye bir alışveriş merkezi var. Onun yanında. Aslında biliyorsunuz karşı tarafa gidecektim çünkü oradaki restoran gerçekten müko, çok çok güzel. İlk pizzayı zaten oradan almıştım. Tekrardan oraya gidip makarna yiyecektim ama kapalıydı. O yüzden e, Google'daki e, saatlere çok da aldanmayın. La Buffalo, La Buffalo, La Buffalo diye bir yer sanırım. O vlogda yazmışımdır kesinlikle. <clears throat> Aynen kötüydü ya. Çok kötü oldum. Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yani İtalyan bir restoran değil. Böyle Hintlerin İtalyan yemekleri satılan bir yer. Çok müşterisi yoktu. Bir tane adam mesela maç vardı bugün. Bir tane adam habire bağırıp çağırıyor falan televizyonun önünde. Hani biriniz de gidin söyleyin hani lütfen hani sakin olur musun diye. Sonra gidiyor e, çalışanlar böyle sırtından falan vuruyor. Çok saçmaydı. Bilmiyorum. Ben, ben, ben servisi de beğenmedim, yemeği de beğenmedim, mekanı da beğenmedim. Sıfır. Normalde biliyorsunuz sıfır vermem ama <laughs> hiç yani bunu yaşamak istemezdim son günde. Her neyse. Bugün genel olarak yoruldum. Yürüdüm. Bir saatlik ım, otobüs falan sürdüm. Sonra tekrardan geri geldim falan filan. Otobüs doluydu. Soğuktu sonradan. Neyse. Her neyse. <clears throat> Ben tekrardan kendime geliyorum. Ya güzel olan şey bugün neydi biliyor musunuz? Popeye'a gittik ya. O kendisi güzeldi. Çok çok beğendim. Ve orada bir tane böyle evin içerisinde böyle e, filmin komik versiyonu var. Yani aslında orijinali hani komikti ya böyle e, çizgi film tarzında. Ondan sonra zaten film yapılmış. Ve o e, evde böyle o komik versiyonları var böyle duvarlarında. Sonra bir tane böyle kız çocuğu vardı, sarışın mavi gözlü. Böyle bana bakıyor ve duvarda e, başrol kadının resmi var. Sonra böyle bana bakıyor, ona bakıyor, sonra böyle yapıyor. <laughs> Beni ona benzetti. O çok çok tatlıydı. Çok hoşuma gitti. Böyle inanılmaz neşemi yerine getirdi. Zaten neşem yerindeydi ama böyle bir tık daha güzelleştirdi günümü. O çok tatlıydı. Popeye dediğim gibi güzeldi.
Zaten anlatmıştım orada. Manzara harikaydı. Gerçekten çok güzeldi. Tekrardan şeyden baktım iPad'imde. Çok çok beğendim. Öyle ya, ben artık yavaştan belki valizimi yaparım. Çünkü yarın tekrardan gidiyoruz. Yarın da size aldıklarımı göstermek istiyorum. Hediyelik aldım kendime. Başka kim olsun? Yani <laughs> abur cubur aldım. Bir de e, kıyafet almıştım. Onlar da yarın inşallah, yarın biraz erkenden uyanırım. Onları size denemeli göstermek istiyorum. Öyle tiramisu'm bir tanesini bitirdim. Diğerinde böyle iki üç çatal kaldı. Ee, kaşık diyorsunuz ama ben çatal yediğim için çatal diyorum. <laughs> Ee, yemedim mideden dolayı. Öyle. O zaman ben kapanışı yapayım. Şuram hala geçmedi ya. Of. Şimdi yorgunluktan da herhalde ve bütün hafta boyunca burada bir tane sivilcem vardı ve kamerada çok daha kötü gösteriyor. Aslında gerçek hayatta, yani gerçekte öyle kötü göze batmıyor ama bu hafta maşallah baya baya baktım kameradan, yani e, vloglarımda baya kötü gözüküyor. Bu <laughs> geçmedi. Neyse, ben zaten yine böyle bir İsviçre sendromun içerisine giriyorum. Bugün sabah kabusla uyandım. Hocamı gördüm. <laughs> Ve o hocada daha iki tez yazmam lazım Şubat'a kadar. Neyse. Ee, neyse. Öyle tamam. Kasmayayım ya. Ben yatayım artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok öptüm.